Evet arkadaşlar, sütlaç e, yapmak için malzemelerim: e, bir litre süt, e, bir çorba kasesi pirinç, yani haşlanmış pirinç, bir su bardağı. Üzerine süslemesi için e, Antep fıstığı, cevizimiz dövülmüş, bir buçuk bardak toz şeker, iki yemek kaşığı nişastamız, bir pakette bir pakette vanilya arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz arkadaşlar. Pirincimizi ilave ediyoruz. Tenceremizin altını yakıyoruz arkadaşlar. Şekerimizi ilave ediyoruz canlarım. Yani böyle e, bir su bardağı, bir de e, yarım şeker. Bu bir su bardağı arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ettik. Arkadaşlar nişastamıza sütümüzü şöyle ilave ediyoruz. Şöyle vanilyamızı da koyalım arkadaşlar. Sütümüze karıştırıyoruz. Nişastamızı da sütümüzle karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kaynayana kadar, yoğunlaşana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kay karıştırmaya devam ediyoruz sütlaçımızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sütlaçım istenen kıvama geldi. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi sütlaçımızın altını kapatıyoruz. E, tepsimizin dibine suyunu koyduk arkadaşlar. Sütlaçlarımızı bölmeye başladık arkadaşlar. Kıvamı çok güzel arkadaşlar. Biraz fazla yaptım arkadaşlar. Ee, çok seviyoruz biz. Evet arkadaşlar, sütlaçlarımızı doldurduk. Şimdi fırına verme zamanı. Fırına pişireyim. Arkadaşlar, sütlaçlarımız fırından çıktı. Çok güzel kızardılar. Ben böyle kızarmışını seviyorum. Şimdi servisine başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle dövülmüş cevizimizi yüzüne süsleyelim. Çok lezzetli, çok güzel. Misafirlerinize böyle ikramda bulunun arkadaşlar. Muhteşem lezzetli oluyor böyle. Şimdi fıstığımızı, çam fıstığımızı bol bol döküyoruz.
Evet arkadaşlar, buradan deneyip de yapanlara afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Benim sütlaçlarımda kalın arkadaşlar.